Ee, bulunduğumuz bölge e, Kır bölgesi. Daha aşağıda Kır Kır köyü var. Aşağıdaki vadi e, Geliye Kır diyorlar. Çeme Kır de, de deniyor. E, bu bölge Gimek köyüne bağlı. E, vadinin karşı tarafı Mameki. Tunceli'ye bağlı Altın Hüseyin köyü mıntıkası bölgesi. Daha aşağıda Bilice köyü var. Ee, gördüğünüz üzere hava yağmurlu ama doğa son derece diri, canlı. Ee, her taraf doğal ve temiz. İnsanların buraları mesken etmemiş olmaları, gelip gitmemiş olmaları aslında düşük düzeyli bir uğrak yeri olmasından kaynaklı. Doğa son derece temiz ve e, bakımlı görünüyor. Muhtemelen gelen insanların doğayı kullanış biçimi de doğanın bu halde kalmasının önemli nedenlerinden biri. E, rengarenk, her taraf cıvıl cıvıl. Aslında e, çok böyle hareketli bir yaban hayatı da vardı bu bölgede. Havanın yağmurlu olmasından dolayı etrafta sincap, e, kirpi ve diğer canlıları görme imkanımız yok şu an. Güzergah boyunca devam edeceğiz. E, yürüyebildiğimiz kadar yürüyeceğiz. İhtimaldir ki Peyamlı'ya kadar ya da ileride Hozavit köyü var. O, o köye kadar e, yürümüş olacağız. Vadinin karşı tarafı bundan sonra tamamen artık Çığ'ya bağlı köylerden oluşuyor. Şu sol taraftaki bölge ise Holhol Yayladere'nin coğrafyası ve köylerinden müteşekkil.